Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere 5 dakikalık grafiklerde kullanabileceğiniz çok güzel çalışan bir al sat stratejisini, bir scalping işlem stratejisini anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Yine aynı zamanda stop olmamız gereken yerler nelerdir? Bunlar hakkında detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bugünkü stratejimizde Kıvanç Özbilgiç hocamızın indikatörü olan supertrend indikatörünü kullanacağız. Kullanmış olduğumuz supertrend indikatöründen 3 tane açacağız ve üçünün de girdi ayarlarını değiştirerek çok farklı bir strateji yapacağız. Ve bu şekilde 5 dakikalık grafiklerde çok güzel sonuçlar almayı hedefleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı paritelerde kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız vadeli işlemlerde de hem long yönlü hem short yönlü işlemlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar bir copy trade işlemi yapıyorum. Eğer benim işlemlerimi takip etmek isteyen arkadaşlar varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresim mevcuttur. Telegram adresime gelerek Telegram grubuma katılarak benim açmış olduğum işlemleri takip edebilirler. Benim almış olduğum işlemlerden karlarımı aynı şekilde takip ettikleri için siz değerli arkadaşlarım da aynı işlemlerden kar alabilirsiniz. Ben zarar edersem de yine aynı şekilde benim zararda kapattığım işlemlerden de sizler de zarar edebilirsiniz. Tamamen bir copy trade mantığıdır. Yani benim işlemlerimi kopyalıyorsunuz. Detaylı bilgi videonun açıklamalar kısmında bulunan Telegram adresimde mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar varsa da oraya gelerek benim işlemlerimi takip edebilirler. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Bitcoin grafiği açık ve grafik periyodum 5 dakikalık grafik arkadaşlar. 5 dakikalık grafiklerde en iyi sonucu ben aldım. Mumlarımız normal mum grafiğidir. Bu sefer heikin ashi mumları kullanıyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Göstergeler kısmına geldiğimiz zaman supertrend indikatörü Kıvanç Özbilgiç hocamızın indikatörünü 3 kere üzerine tıklıyoruz ve 3 farklı supertrend indikatörünü ekranımıza getiriyoruz. İlk supertrend indikatörümüzü açınca arkadaşlar ayarlar kısmına geliyoruz. Girdiler bölümünde ATR multiplier'ını 1.2 yapıyoruz. Stil bölümüne geliyoruz. Uptrend, uptrend ikinciyi kapatıyoruz ve downtrend, downtrend ikinciyi kapatıyoruz. Ve arkasından bu alt taraftaki arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi girdilerini kapatıyoruz. Yani bizim için sadece 1.2 ATR multiplier'ini olan süper trendimizde buy ve sell sinyalleri açık kalacak şekilde bırakıyoruz. Ve tamam diyoruz. İkinci indikatörümüze geldiğimiz zaman, yani ikinci supertrend indikatörümüze geldiğimiz zaman da bunun girdi kısmı ATR multiplier'i 3 olarak kalıyor. Bu normal varsayılan ayarıdır. Stil bölümüne geldiğimiz zaman da arkadaşlar bunun da sadece buy ve sell sinyallerini kapatıyoruz. Buy ve sell sinyalleri kapanacak görmüş olduğunuz gibi ve tamam diyoruz. Üçüncü supertrend indikatörümüze geldiğimiz zaman ve en önemlisi bu. Yani bizim için bir alış sinyaline veya da bir satış sinyaline işleme girmemize fayda sağlayacak olan üçüncü indikatörümüzün girdiler bölümünde ATR multiplier'ını 10'a çekiyoruz, 10 yapıyoruz. Stil bölümüne geliyoruz. Buy ve sell sinyallerini kapatıyoruz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve tamam diyoruz. Ardından ekranımı büyütüyorum ve bizler için doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki görüntü sizi korkutmasın. Çünkü buradaki görüntüyle biz ilgilenmeyeceğiz. 5 dakikalık bir periyotta olabildiği kadar daha sade bir şekilde işlemlerden kar alma odaklı girip işlemlerden kar alma odaklı çıkacağız. Tabii ki de stop olmamız gereken yerler varsa da bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Ve stop olmamız gereken yerlerin altını özellikle çizeceğim arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşımızda buradaki en altta bulunan trend çizgimiz, yani 10 ATR multiplier'lı supertrend indikatörümüz burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki sinyale dikkat ediyoruz. Bu sinyalin yönü hangi tarafsa o yöndeki ilk işlemimizi açıyoruz. Şimdi baktığımız zaman 10 ATR multiplier supertrend indikatörümüz heikin ashi grafiklerinde bize burada bir yükselen bir trend sinyali vermiş. Bu sinyali verdikten sonra arkadaşlar benim artık yükselen bir trendde işlem açmam gerektiği anlamına geliyor. Baktığımız zaman bize ilk buy sinyali verdiği yere kadar takip ediyoruz. Burada sinyalimiz gelmiş. Bir sell sinyali yakmış. Arkasından görmüş olduğunuz gibi bizlere burada bir buy sinyali vermiş. Ve buradaki buy sinyalini verdikten sonra daha yakından göstereyim. Buy sinyalini verdikten sonra arkadaşlar benim burada artık buy sinyali yönünde bir işlem açmam gerekiyor. Hatta şöyle bir alış pozisyonu yapalım. Şunu kapatayım. Şöyle biraz daha genişletelim.
Bize sinyali arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada vermiş. Ve benim en tepe noktama baktığım zaman ortalama tepe noktam görmüş olduğunuz gibi şu bölgelere kadar gelmiş. Yani %0.78. Peki benim stop olmam gereken nokta neresi burada? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki yine aynı şekilde trend çizgimizin altı. Yani trend çizgimizin altı dediğimizde 10 multiplier'lık hareketli ortalama oluyor benim stop noktam. Şimdi baktığımız zaman bizlere 0.78'lik bir kar oranını sağlamış. Bizim buradaki risk oranımızda 0.06'lık bir stop loss oranımız mevcut. Şimdi biraz daha geriye doğru gittiğimizde daha detaylı bir şekilde anlatayım sizlere. Şimdi burada da bir short yönlü işlem, yani aşağı yönlü düşen trend yönünde bir işlem açmamız gerektiği hakkında bizlere bilgiler veriyor. 5 dakikalık grafikteyiz. Bizlere burada bir sinyal vermiş. Görmüş olduğunuz gibi 10 ATR multiplier'lık supertrend indikatörümüz. Burada sinyal veriyor. İlk sell sinyali bize burada geliyor görmüş olduğunuz gibi. Buradaki sell sinyalinde arkadaşlar biz burada artık işleme girmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Short yönlü bir işleme girmemiz gerekiyor. Şuradaki mum da bize bir sinyal verdi. Şuradan alıyorum. Bize şuradan bir sinyal verdi. Ve geldiği dip noktaya kadar baktığımız zaman, yani şuraya kadar gelmiş. Dip noktasına kadar baktığımız zaman bizlere yaklaşık %1'lik %1.09'luk bir stop oranı vermiş. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İşleme girdikten sonra öncelikle şunu kapatayım, tam net görünmüyor. İşleme girdikten sonra arkadaşlar buradaki sell sinyalinde işleme girdikten sonra benim her zaman stop noktamın buradaki supertrend indikatörüm olması gerekiyor. Yani trendi belirleyen indikatör olması gerekiyor. Bunun üzerinde bir mum kapanışı yapması gerekiyor. Şimdi buradan oraya baktığımız zaman yaklaşık 0.48'lik bir stop oranımız mevcut. Yani 0.48'lik bir stop oranımız mevcut. Bunun üzerinde bir mum kapanışı yaparsa bizim burada stop olmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bu stop oranına karşı baktığımız zaman yine buradan bir çizgi çektiğimizde bizlere yaklaşık %1'likte bir kar oranı veriyor. Yani şurada da görmüş olduğunuz gibi %1'likte bir kar oranı veriyor. Yani bizim mantığımız işlemde kalmak ve işlemden olabildiği kadar bizim karımızı alıp, yani belirlediğimiz kar miktarını alıp buradan çıkmak. Yani buradan çıkacaksınız diye illa bir kaydı yok. Yani 0.50'de de çıkabilirsin. Çünkü zaten burada hiç stop noktamıza fiyat gelmemiş. Ama tabii ki de bizi hani terste bırakabilir mi? Evet, terste bırakabilir. Niye terste bırakmasın? Çünkü indikatörleri önemli olan doğru bir şekilde kullanmak ve doğru bir şekilde kendimize lanse ettirmek. Şimdi baktığımız zaman bir şekilde burada bize bir buy sinyali geliyor. Burada bize buy sinyali geldikten sonra arkadaşlar tam şuradaki mumda bir buy sinyali geliyor. Buy sinyali geldikten sonra bizim tepe noktamız 0.35 görmüş olduğunuz gibi. Zaten burada 0.35'i ben zaten buradan çok rahat bir şekilde, hatta daha fazla şuradaki tepeye aldığımızda 0.37. 5 dakikalık periyotta 0.37'lik bir bizim kar al noktamız var. Şimdi burada bizim stop olmamız gereken yer neresi? Buradaki görmüş olduğunuz gibi supertrend indikatörümüz. Yani bunu kapattığımız zaman bir alış sinyalinde şurada işleme giriyoruz. Bir alış sinyalinde arkadaşlar şöyle biraz daha yana doğru çekelim. Beni burada aslında stop ettiren bir nokta olmamış. Yani stop ettiren bir nokta olmadığı için ben yine de stop noktamı şuradaki bölgeye, yani supertrend bölgesine 0.22'ye çekiyorum. Benim kar hedefimde yani şuradaki tepe bölge 0.32. Baktığımız zaman zaten altında bir kapanış olmadığı için ben burada stop olmuyorum. Yine aynı şekilde mum kapanışı, yani supertrend indikatörü artık trend değişimini burada geçtiği için zaten artık benim düşen bir trendde işlem açmam gerekiyor ve ona göre hareket etmem gerekiyor. O yüzden 5 dakikalık bir periyotta 0.32'lik kar oranı gayet iyidir arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman yine bir düşen trend içindeyiz görmüş olduğunuz gibi. Sanırım buradaki işlem stop olarak kapanmış olabilir çünkü ani bir düşüş olmuş. Şurada bize bir short yönlü bir işlem veriyor. Şuradaki mumda görmüş olduğunuz gibi. Buradaki mumda bize bir short yönlü işlem veriyor. Hatta pardon, düzeltiyorum. Bizim düşen trendimiz burada gelmiş. Sell sinyali daha öncesindeymiş. Buradaki işlemden sonra bize sell sinyalini burada veriyor. Sell sinyalini bize burada verdikten sonra hemen bir kar al noktamıza bakıyoruz. Şöyle kapatalım. Şurada bize bir short sinyali veriyor. Bunun kapanışı burası. Bir short sinyali veriyor. Şimdi benim stop olmam gereken nokta süper trendin üst tarafı. Şimdi grafiğimizi ileriye doğru attığımız zaman arkadaşlar buradan sonra zaten long pozisyona girmiş ve biz buradan büyük ihtimalle kar alabiliyor muyuz? Bakalım. Yani şuraya kadar fiyat düşmüş. Şu bölgelere kadar fiyatımız düşmüş. Yaklaşık 0.32'lik bir kar oranına sahibiz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bakın buradaki stop noktamız çok fazla uzak. Eğer stop noktamız bizim girmiş olduğumuz yerden, yani baktığımız zaman şuraya kadar, yani şu tepeye çıkarsak arkadaşlar %2'ye yakın bir stop noktası oluyor. Yani %2'lik bir stop noktası varken bizim 0.30'luk bir işleme girmemizin mantığı yok arkadaşlar. Yani biz olabildiği kadar stop noktalarımızı birbirine yakın tutmamız gerekiyor ki bizim o işlemde başarılı olabilmemiz için. Aslında bu da çok önemli bir konudur. Stop noktamız bizim için yakın olması gerekiyor. Ne kadar yakın olursa bizim o işlemde başarılı olma olasılığımız o kadar yüksektir. Şimdi buradaki stop noktamıza baktığımızda %2'lik bir stop noktamız var ve bizim burada alabileceğimiz maksimum kar da 0.32'lik. Yani her ne kadar bu işlemden karlı olarak çıksak bile buradaki riski almamamız gerekiyor. Buradaki riski alırsak, yani şöyle söyleyeyim, 10 tane işlem yaparsınız. 10 işlemde 0.30 aldınız. %3'lük bir 10 işlemde karınız olmuş olur. Ama gelip de bir yere %2'lik bir stop loss koyarsanız o işlem tersine giderse sizin 10 tane almış olduğunuz işlemden 0.30'unuz bir anda tek işlemde %2 olarak giderse bu sizi çok fazla üzer. Yani bir gününüzü boşuna götürmüş olmuş, bir gününüzü boşuna götürmüş olursunuz arkadaşlar. O yüzden stop noktanız eğer uzaksa oradaki işlemlere girmekten kaçınmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü oradaki işlemlerden kar alabileceğimizi düşünmüyorum. Düşünsek bile de çok düşük miktarlarda kar alabiliriz ancak. O yüzden arkadaşlar stop noktalarımıza çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi benim kendi işlemlerimi, copy trade işlemlerimi takip etmek isteyen arkadaşlar varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresim mevcuttur. Telegram kanalıma gelerek copy trade işlemlerini tamamlayabilirler. Benim açmış olduğum işlemleri takip edebilirler. Ben kar alırsam sizler de kar alırsınız. Ben zarar edersem sizlere zarar edersiniz arkadaşlar. Bu işlemleri takip etmek isteyen arkadaşlar da videonun açıklamalar kısmında bulunan Telegram adresime gelerek benim işlemlerimi takip edebilirler. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.